Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Roblox parkur oynayacağız arkadaşlar. Gündür video çekmiyorum. Bunun için üç e, tane video çekeceğim. Birincisi e, şimdi on yedi sıfır sıfırda olacak. E, ikincisi de on sekiz sıfır sıfırda. Üçüncüsü de on dokuz sıfır sıfırda. Bir sürü video çekeceğim. O yüzden hazırsanız videoya geçelim. Hop hop. Arkadaşlar yüz defa oynuyorum, bitiremiyorum. Şimdi oynayıp bitirmeye çalışacağım. Bitiremem de. Hop. Ay düştük. İlk başta düşüyoruz. Daha nasıl yapacağız? Şu yukarılara bakın. Orayı nasıl geçeceğiz? Arkadaşlar. Ay ben gidiyorum yanlışlıkla. Dalmışım videoya. Gidiyorum. Arkadaşlar çok komik oldu. Şimdi geçmiştim bunu neredeyse. Yaptanmasaydım. Hop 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 düşmeden hop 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 yapıyorum. Ve gidiyoruz karşıya. Hop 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 arkadaşlar, hop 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 deyince oluyor, hop hop, ay, hop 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 hop. Çok acil acele acele etmeliyim ki bir sürü video çıkacağım. üç iki neyse de üç kişi üç tane bir video alır mı? Bugün videolar yağacak arkadaşlar. Ne kadar güzel olacak. Hop. Geçelim burayı da. Hop hop. Ne? Asla buradan gidiyorduk. Bakın kendimizi geri hatırlıyoruz. Türkçe.
Nasıl da büyük gözüktü. Baksana şöyle, baksanıza şöyle yakınlaştırılıyor. Arkadaşlar sesim kötü geldiğinden özür dilerim çünkü garip sesler geliyor arkadan, o yüzden. Şimdi buradan böyle yapalım. Biraz yakınlaştır. Heh. Şöyle. Çünkü arkadaşlar baksanıza nasıl da kaldım. Evet arkadaşlar, sonunda geçtim. Burasını çok seviyorum. Arkadaşlar bu arada hangi videoyu çekeceğim sürpriz olsun. Hop. Şimdi geçelim. Hep düşüyoruz ya. Nereye kadar çektim arkadaşlar biliyor musunuz? Çünkü vaktim yok. Nereye kadar olsa. Olsa nereye kadar göstereyim. Bir dakika. Bekleyin. Neyse, herhangi bir yerde duralım. Bir on dakika sürsün video yeter olur. Neyse arkadaşlar, geçemiyoruz. Ben geçip geleyim. Arkadaşlar denedim denedim olmadı. Şimdi bir tane daha deneyeceğim. Olmazsa videoyu sonlandıracağım. Daha videomu çekeceğim. Hop. Tamam. Hop. Arkadaşlar geçtik burayı da. Hop. Ay, ben yaptım. Bir tane daha yapacağım. Yapacağım, yapacağım.
Oradan şuraya atlanırdı aslında. Ama neyse arkadaşlar, ben videoyu bitireceğim. Bekleyin bir dakika. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorumlara like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın. Bu arada arkadaşlar üç tane video çekeceğim. Her gün değil, sadece bugünlük. Çünkü üç gündür de video atmıyorum. Ay, iki gündür video atmıyorum. İki günün videosu, bir de normal günlük videomu atacağım. Üç oldu arkadaşlar. Kendinize bir iyi bakın. Hoşçakalın. Bir dakika, kapatamadım.